Kral inerken göklerden, zelzele başladı birden. Mesih'i yerle bir eden dünyayı sallıyor gördüm. Tedricen başladı nuzul. Yavaş yavaş arttı nuzul. Bir kerede etse nuzul, beden kaldıramaz gördüm. doksan yedi senesiydi. Melek ve ruh nuzul etti. doksan yedinci sureydi. Kadir suresinde gördüm. Bu ne güzel tevafuk bak. doksan yedide indi Hak. doksan dokuz zilzale bak. Dağlar paramparça gördüm. Kral indi Gülistan'a, gökten kurbanlarla ana. O zindandan giden ana, bu zindana gelir gördüm. Baba o gün Tur'da yandı. Nurun vurdu, nurda yandı. Metris zindanında yandı. Nurun o gün burada gördüm. Volta atıp dönüyorken, Turu Sinam yanıyorken, bayılıp gitmişim birden, kendimi secdede gördüm. Secdede beton zeminde, gözyaşım sel olmuş yerde. Herkes yemekte, içeride. Ben dışarıda, Tur'da gördüm. Tur dağında ne olduysa, Nur dağında ne olduysa, ondan beter oldu İsa. Beka billah ola gördüm. Benim gördüğümü Musa, görse yok olurdu Musa. Ruhullah'tır Mesih İsa. Allah Ruhullah'ta gördüm. Bana geldi Leyla, bana. Buna beden mi dayana? Nur etti bedeni ama bende sade onu gördüm.
Kestim başımı elimle, nurdan kılıç kelimemle. Şehit düştüm bedenimle, şehit ölmez diye gördüm. Düşün bana nurdan bir eş, yanında sönerdi güneş. Tur dağını yakan ateş, yaktı beni yana gördüm. Allah'ın nurunun yağı, Mesih'in gönlünün yağı. O mübarek zeytin dağı, Mesih'in bedeni gördüm. Lamba gibi fani beden, kapkaranlıkmış önceden. Işığı gelince gökten, güneşi koynumda gördüm. Nuh tufanı oldu bende. Ben yok oldu nur selinde. Güneş göklerden indi de Mesih'te doğuyor gördüm. Ruhul Kudüs'le güçlenen, kadeh gibi fani beden. Ruhullah olduğumu ben zülfeten bir anda gördüm. Gördüm diyorum ben sana. Çırılçıplak gördüm ana. Bende gördüm, bende ana. Allah'ı ben, bende gördüm. Aldı aklımı başımdan. Deli oldum deli, inan. Ne ben kaldı ne de zindan. Ben de sade onu gördüm. Ete kemiğe bürünmüş. Mevla Mesih'te görünmüş. Ruhullah sırrı bu imiş. Ruhul Kudüs Mesih gördüm. Doğmayan, batmayan güneş. Yaratmış bir doğan güneş. Doğmayana değildir eş. Doğan güneş, Mesih gördüm. Asıl güneş Allah ana. Mesih canlı ayna ona. Kurbanım ben Yaradana. Kurban, kurban diye gördüm. Beden bulutu içinde. Güneş tutulmuş Mesih'te. Beden nura döndüğünde güneşi ben, bende gördüm.
Tanrı kelimesi ruhu, beden alıp gelmiş yahu. Mesih'te gösterdi yahu Tanrı kendisini gördüm. Ben Mesih'im dedim diye hahamlar döndü deliye. Deli, kafir, sahte diye fetva veriyorlar gördüm. O zamanda, bu zamanda. Din adamı her zamanda. Enbiyanın zamanında en azılı düşman gördüm. Beyt-i mukaddes bedenim haçta yıkılacak dedim. Yeniden yaparım dedim. Ben üç günde diye gördüm. Mesih ölmez dedim sana. Müjde gözüyle baksana. Beden libasını sana bırakır da gider gördüm. Arefe günü astılar İsa'yı haça asanlar. Kurban bayramında onlar İsa'yı yediler gördüm. Allah züntikamdır ana. İntikamı bırak ona. İsa öldü, anlasana. Mesih ölmez diye gördüm. Haçımı sırtımda bana taşıttılar Meryem ana. Kanıyor, sızlıyor ana. Hala yaralarım gördüm. İndirdi haçtan askerler. Kan revan içinde her yer. Sürükleyip götürdüler İsa'yı mezara gördüm. Meryem ana, Meryem ana, kanın yerde koymam ana. Damarımda akar ana, haçtaki kan hala gördüm. İzafidir zaman mekan, güneş doğmaz, batmaz, inan. İki bin yıl önce doğan aynı güneş doğar gördüm.
Kabe'yi gördüm düşümde. Kara libası içinde. Bir geline dönüştü de bana doğru gelir gördüm. Kara libasıyla geldi, İsa Mesih'le evlendi. Fahişe Meryem denildi. O zaman, bu zaman gördüm. Yaptık düğünü vahiyle, Yüce Allah'ın emriyle. Mesih fahişe Meryem'le imtihanda yine gördüm. Varsa günahsız bir kişi, buyursun atsın ilk taşı. Günahım yok diyen kişi yalan söyler diye gördüm. Suçları yargı yargılar, günahı Tanrı yargılar. Tövbe edene bağışlar, Tanrı gibi Mesih gördüm. Göklerin ve yerin nuru nüzul edip bende doğdu. Güneş kuzucukta doğdu, Tanrı kuzusunda gördüm. Görünmüyor güneş niçin? Buluta girdiği için. Resulleri bunun için şahit yapmış Allah gördüm. Beşer bedeni olmasa, secde gerek bütün nasa. Ruhullah'tır Mesih İsa, Beytullah'tır diye gördüm. Münezzeh zaman mekandan, evi ne yapsın yaradan? Allah'ın evleri, inan, bil cümle enbiya gördüm. Adem'de Allah'ı gördü, melekler secdeye vardı. Mümine secdegah oldu, Adem de evi de gördüm. Ayna karşısında secde, eden kime eder secde? İçindeki mukaddese secde eder diye gördüm. Canlı Kabe Meryem Ana, mukaddes oğlun baksana. Şemsi doğurmuş baksana, benim anam diye gördüm. Baki bedenim ruhullah, beyti mukaddestir billah. Fani bedenim Beytullah, Tanrı'nın evidir gördüm.
Enbiya afakta gördü, Mevla'yı ufukta gördü. Mesih kendisinde gördü, bedeninde diye gördüm. Allah'ın eviyim desem, haça gelecek bu sersem. Zuhur, nüzulü bu desem, aklı buna ermez gördüm. Leyla Mevla imiş meğer, onu Mesih'te görmüşler. Melekler secde etmişler, kör şeytana inat gördüm. Meni rahme nuzul eder, canlanır tecessüm eder. Ruhul Kudüs nefha eder, tanrısal ruhunu gördüm. Doğar, büyür, insan olur. Nefsi ona şeytan olur. Doğasında barındırır, şeytanını insan gördüm. Tanrı insan doğasında, ilahi ruh doğasında, melek, şeytan doğasında mevcuttur insanın gördüm. Seni hayvandan ayıran ilahi ruhundur, inan. Şeytan olur nefse uyan, uymayan da melek gördüm. Aynaya bak, gör şeytanı. Nefsinde gör, kör şeytanı. İnsanoğlunun şeytanı içinde gizlidir gördüm. İçinde, işinde gizli. Sözünde, özünde gizli. Melek kisvesinde gizli. Her insanın şeytan gördüm. Aynaya bak, gör deccalı. Nefsinde gör, kör deccalı. Çağdaş dünyanın deccalı milyarları bulmuş gördüm. Kıyametin öncesinde Deccal, şeytanı lain de en azılı döneminde insanlarda gizli gördüm. Geçen yüzyılda başlayan, bu yüzyılda azgınlaşan, her geçen gün daha azan insan suretinde gördüm. İnsanlığı saptıranlar, şu dünyaya taptıranlar. Her milletin deccalı var kendi bünyesinde gördüm.
Sekiz başlı, on boynuzlu. Büyük fahişe domuzu. Mehdi görünür dış yüzü. İç yüzü Deccal'dır gördüm. Büyük Deccal, büyük şeytan. Küçük Deccal, küçük şeytan. Milyarları bulmuş şeytan, domuz Deccal burada gördüm. Güneş doğarsa içinde, Deccal erir gider sende. Mesih'e iman eden de Deccal, şeytan kalmaz gördüm. Güneş üflemekle sönmez. Allah işi geri kalmaz. İman eder de sihirbaz. Firavunlar etmez gördüm. Engel olamaz hiç kimse. Vallahi Ruhul Kudüs'e. Öldürse, haça da gerse, Mesih işi yürür gördüm. O zindanda batan güneş, bu zindanda doğdu kardeş. Aydınlatıyor bak güneş, şu müjde ile seni gördüm. Koptu zindanda vaveyla, kapattı ağzımı Leyla. Atçılık oyna bunlarla, sırrı gizle diyor gördüm. Her gün her gece içirdi, beni kendimden geçirdi. Başka türlü olmaz dedi, atçılık oyunu gördüm. Açıklayınca Mesih'i, atçılık oyunu bitti. Mevla Mesih'i hıfzetti. Zindanda, sürgünde gördüm. Nereye gidersem orada, kör şeytanlar iş başında. Dostu düşman yapıyor da, saldırtıyor şeytan gördüm. Sene olunca iki bin, başlıyor ya üçüncü bin. Üçüncü gün üçüncü bin, Mesih burada diye gördüm. on sekiz Mart iki binde, üçüncü kurban gününde. on sekiz kişi geldi de onlara söyleye gördüm.
Üçüncü binin başında Resullerimiz de burada. Maidemizi kurduk da müjde verdik halka gördüm. Ben Mesih'im dedim diye haber gitti Türkiye'ye. Deli, kafir, sahte diye kışkırttılar halkı gördüm. Türk medyası Almanya'da. Mesih gündemde, medyada. Güneş batıdan doğdu da medyada konuşur gördüm. O zamanda bu zamanda. Daha kötü bu zamanda. Kudurdu yine şeytan da medyayla saldırır gördüm. Bel'am fetvaları ile, çağdaş engizisyon ile, linç kampanyaları ile haça geriyorlar gördüm. Senelerce her gün ana, dokuz doğurdum baksana. Çok zor oldu, çok zor ana. Büyük doğum çok zor gördüm. Allah kime gösterirse şahit odur hak Mesih'e. Görür bizi nasipliyse karıncalar bile gördüm. Güneş uzaklarda durur, ışığı her yere vurur. Bulunduğu yerden görür. Görenler güneşi gördüm. Görenler şahitlik eder. Nasipliler iman eder. Ruhul Kudüs'le gönüller dolar, aydınlanır gördüm. Bu güneş ezel güneşi, bu güneş ebed güneşi. Doğdu Allah'ın güneşi, biiznillah burada gördüm.